Son sorumuz Murat Yayınlarından başlangıçtaki suyun yüksekliği kaç santimdir demiş. Sorumuza bakarsak yüksekliği 12 santim ve taban yarıçapı 6 santim olan dik silindirin içinde yükseklik 12, taban yarıçapı 6 olan dik silindirin içerisinde yamuk yamuk çizdim. Hiç sevmedim. Ben bunu bir daha çizeceğim. Yine yamuk oldu ama idare eder. Yüksekliği 12, taban yarıçapı 6. Bir miktar su varmış. H olsun su miktarı. Şuraya kadar su olmuş olsun. H kadar su olsun. Tamam mı? Yarıçap 6. Tamam. Sonra demiş ki bunun içerisine yarıçapı 3 santim olan demir küre atılıyormuş. Bunu küre olarak alalım. Küreye battığında su seviyesi silindirin üst noktasını örtüyormuş. Yani tamamı kaplanıyormuş. Şimdi başlangıçta bizim ne vardı? Silindirin pi r kare h'tan pi çarpı 6'nın karesi 36 çarpı h'lık suyumuz var. Bunun içerisine küreyi attığımızda diyor, küreyi nasıl buluyorduk? Hacmini 4 bölü 3 pi r küp. R'miz neydi? 3'ün küpü. 3'ü düzenleyerek yazalım. 4 bölü 3 pi çarpı 3'ün küpü. Buradan 27, 9, 36 pi geldi. 36 pi'yi attığımızda ne olmuş? Tamamını kaplamış. Pi çarpı R 30, R'nin karesinden 36, yüksekliğimiz 12 idi. Şu ifadeyi şurada düzenlersek pi çarpı 36 h artı 36 pi eşittir. 36 ile 12'yi çarparsak sonucumuzu 432 pi buluruz. 432 pi'den 36 pi'yi çıkartırsak 396 pi olur. 396 pi eşittir 36 pi h ise x saattir pi pi diyorum. Pi'leri sadeleştirirsek h buradan 11 gelmiş oluyor. Suyun seviyesi 11'miş.